Yaşasın Hayat başlıyor.
on maddede kişisel antrenör seçimi.
Yaşasın Hayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın.
Herkese selamlar ve sevgiler sevgili dinleyicilerim. Bir Yaşasın Hayat Podcast'le daha karşınızdayım. Bugün on maddede kişisel antrenör seçimi nasıl yapılır? Sizlerle bunu paylaşacağım. Yaşasın Hayat başlıyor. Spor, sağlıklı bir yaşam tarzının ayrılmaz bir parçasıdır arkadaşlar ve kişisel antrenörler hedeflerinize ulaşmanızda size rehberlik edebilirler. Ancak doğru antrenörü seçmek çok önemli. Çünkü bu başarıya giden yolda büyük bir fark yaratabilir. Bu podcast'imizde kişisel antrenör seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini keşfedeceğiz. Buyurun başlayalım. Kişisel antrenör nedir? Kişisel antrenör arkadaşlar, İngilizce adıyla personal trainer olarak geçer. Spor veya egzersizle ilgili hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak kişidir. Size özelleştirilmiş bir program oluşturur. Sizi motive eder, doğru formu öğretir ve ilerlemenizi izler. Kişisel antrenörler fiziksel kondisyon, kilo verme, kas kazanma, esneklik geliştirme veya spesifik bir spor salonunda performansınızı arttırmak gibi farklı hedeflere odaklanabilir. Kişisel antrenör seçerken neden dikkatli olmalıyız? Kişisel antrenör seçimi hedeflerinize ulaşmanızda büyük bir etkiye sahip olabilir. Doğru antrenör sizi motive edecek, size uygun bir program oluşturacak ve hedeflerinize ulaşmanız için size rehberlik edecektir. Ancak yanlış bir antrenör seçmek zamanınızı ve paranızı boşa harcamanıza neden olabilir. Hatta sakatlanmanıza da yol açabilir. Bu nedenle kişisel antrenör seçerken dikkatli olmak çok önemlidir. Kişisel antrenör seçerken nelere dikkat edilmeli? Kişisel antrenör seçimi yaparken daha faydalı olabilecek birçok faktör göz önünde bulundurulmalıdır. Bu faktörleri ve detayları şöyle sıralayabiliriz. bir. Deneyim ve uzmanlık. Kişinin deneyimine ve uzmanlığına dikkat edeceğiz. Referanslar ve incelemelerine bakacağız. Eğitim ve sertifikalarını gözden geçireceğiz. İletişim ve motivasyon becerilerine bakacağız. Sizinle olan iletişimi nasıl? Sizi motive edebiliyor mu?
Uyumluluk ve ilgilenmesi nasıl? Sizinle uyum içerisinde çalışabiliyor mu? İlgilenebiliyor mu sizinle? Ücretlendirme ve süreç en önemli kısımlardan birisi. Uygun donanım ve ortam var mı çalışacağınız yerde? Planlama ve ilerleme takibi yapıyor mu? Esneklik ve iletişimi var mı? Ve en sonunda da geri bildirim ve iyileştirme yapıyor mu? İsterseniz bunları tek tek inceleyelim. Deneyim ve uzmanlığa baktığımızda kişisel antrenör seçerken deneyimli ve uzman birine yönelmek önemli. Deneyimli bir antrenör çeşitli müşterilerle çalışmış ve farklı hedeflere ulaşmalarına yardımcı olmuş demektir. Uzmanlık alanı hedeflerinize uygun olmalı. Örneğin kilo vermek istiyorsanız yağ kaybı konusunda uzmanlaşmış bir antrenör aramak mantıklı olacaktır. İkinci sırada ise referanslar ve incelemeler var. Bir antrenörü seçmeden önce referansları ve incelemeleri kontrol etmek çok önemli. Diğer müşterilerin deneyimleri antrenörün kalitesi ve etkinliği hakkında size bilgi verecektir. İnternet üzerindeki spor forumlarında veya sosyal medya platformlarında antrenör hakkında yapılan yorumları araştırabilirsiniz. Ayrıca referanslarını doğrudan antrenöre sormaktan çekinmeyin. Üçüncü sırada eğitim ve sertifikalar geliyor. Bir antrenörün aldığı eğitim ve sahip olduğu sertifikalar uzmanlığı ve yetkinliği hakkında size bilgi verir. İyi bir antrenör birkaç farklı eğitim programlarına katılmış ve sertifikalar almış olmalıdır.
Kişisel antrenör seçerken hangi sertifikalara dikkat edilmelidir?
İyi bir kişisel antrenörün en azından birkaç sertifikaya sahip olması önemli. Uluslararası tanınmış kuruluşlardan alınmış sertifikalar güvenilirlik açısından önemlidir. Ancak sertifikaların yanı sıra deneyim ve referansları da göz önünde bulundurmalısınız. Dördüncü sırada ise iletişim ve motivasyon becerileri var. Bir antrenörle etkili iletişim kurabilmek önemli. İyi bir antrenör size açık ve net bir şekilde talimatlar verebilir. İlerlemenizi takip eder ve motivasyon sağlar. Antrenörün sizinle uyumlu bir şekilde çalışabilmesi ve size uygun bir şekilde motive edebilmesi önemli. İlk görüşmede antrenörün iletişim ve motivasyon becerilerini gözlemlemek için bir fırsatınız olacaktır.
Kişisel antrenörle nasıl iletişim kurabilirim?
Kişisel antrenörle iletişim kurmak için genellikle telefon, e-posta veya mesajlaşma uygulamaları gibi iletişim araçları kullanılır. İlk görüşmede iletişim kurabileceğiniz bir yöntem üzerinde anlaşmış olmanız önemli. İletişim sıklığı ve iletişim saatleri gibi detayları da önceden konuşmak önemlidir. Beşinci sırada arkadaşlar uyumluluk ve ilgilenme geliyor. Kişisel antrenörle uyumlu bir ilişki kurabilmek önemlidir. Antrenörünüzle birlikte çalışırken kendinizi rahat hissetmelisiniz ve onun size karşı ilgi gösterdiğini hissetmelisiniz. Antrenörünüz sizin hedeflerinize gerçekten ilgi duymalı ve size kişisel bir yaklaşım sunmalıdır. İlk görüşme sırasında antrenörle uyumlu çalışabileceğinize dair bir his oluşup oluşmadığını değerlendirmek önemlidir. Altıncı sırada ise arkadaşlar ücretlendirme ve süreç var. Antrenörünüzle çalışmadan önce ücretlendirme politikalarını ve süreci netleştirmeniz önemlidir. Ücretler seans başına veya paketler halinde olabilir. Ayrıca antrenörle çalışma süreci, randevu düzenlemeleri ve iptal politikaları gibi detayları da önceden konuşmanız önemlidir. Bu şekilde herhangi bir anlaşmazlık veya yanlış anlama olasılığını azaltmış olursunuz.
Kişisel antrenörle çalışmanın maliyeti nedir?
Kişisel antrenörlerin ücretleri birçok faktöre bağlı olarak değişir. Antrenörlerin deneyimi, uzmanlık alanı, bulunduğunuz yer ve seans süresi gibi faktörler ücretlendirmeyi etkiler. Genellikle seans başına veya paketler halinde ücretlendirme yapılır. İyi bir antrenörle çalışmanın maliyetinin hedeflerinize ulaşmak için bir yatırım olduğu unutulmamalıdır. Yedinci sırada uygun donanım ve ortam var arkadaşlar. Kişisel antrenörle çalışırken uygun donanım ve ortamın sağlanması önemlidir. Antrenörünüzün size uygun bir spor salonu veya egzersiz alanı sağlaması gerekmektedir. Ayrıca antrenman yaparken güvenliğiniz için uygun ekipman ve materyallerin bulunması da önemlidir. Bu nedenle antrenörle çalışmadan önce bu konuları konuşmak önemli. Sekizinci sırada planlama ve ilerleme takibi var. Bir antrenörün iyi bir program oluşturması ve ilerlemenizi takip etmesi önemlidir. İyi bir antrenör sizin hedeflerinize uygun olarak bir plan yapmalı ve ilerlemenizi düzenli olarak değerlendirmelidir.
Antrenörünüzle birlikte hedeflerinizi belirlemeli, zaman çizelgesi oluşturmalı ve düzenli olarak ilerlemenizi değerlendirmelisiniz. Çalışmanın ne kadar süreceği konusunda bir zaman çizelgesi yapmalı mıyım? Kişisel antrenörle çalışmanın süresi hedeflerinize, başlangıç durumunuza ve ilerleme hızınıza bağlı olarak değişir. Antrenörünüz ile birlikte hedeflerinizi belirledikten sonra bir zaman çizelgesi oluşturabilirsiniz. Ancak hedeflerinize ulaştıktan sonra bile antrenörle çalışmaya devam etmek size daha fazla fayda sağlayabilir. Dokuzuncu sırada esneklik ve iletişim var arkadaşlar. Kişisel antrenörle çalışırken esneklik önemlidir. Antrenörünüzle planlamalar konusunda esneklik sağlayabilmeniz ve gerektiğinde iletişim kurabilmeniz önemli. Örneğin beklenmedik bir durum nedeniyle randevunuzu değiştirmeniz gerektiğinde antrenörünüzle iletişim kurabilmeniz ve yeni bir plan yapabilmeniz önemlidir. Ve son olarak onuncu sırada geri bildirim ve iyileştirme var. İyi bir antrenör size geri bildirim sağlamalı ve ihtiyaçlarınıza göre programınızı iyileştirmelidir. Antrenörünüz formunuzda iyileştirmeler yapmanız veya programınızda değişiklik yapmanız gerektiğinde size yol göstermelidir. İyi bir geri bildirim ilerlemenizi hızlandırmanıza ve hedeflerinize daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Sevgili Yaşasın Hayat Podcast dinleyicilerim, bir podcast'imizin daha sonuna geldik. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bana w w w nokta taylan peker nokta com web sitem üzerinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.